Altta tuşu var.
Sen de öyle miymiş?
Şurada.
Arda, seni şimdi bir yeneceğim var ya. Ben itiraz edebilirim ama.
Baksana benim ellerim niye buz gibi oldu?
Aşık mısın?
Ne alaka?
Tamam bak. Bir. İki.
2, 3.
Tamam. Hayır. Üçte biter.
Zaten 3'teydi.
Tamam işte bitti.
<laughs> Sakin.
Bir dakika dur. Dur.
Heyecanlandım.
Tamam. Beş.
3 3 0.
Beş, beş, beş. Beş.
Kanka 5.
Hadi hadi gel.
Onu çıkaracak.
Kazan. Ama Zülal tekte kazanırsa bitti.
Tamam.
Kanka bak bir şey değil mi? Algın çok basit. Harbiden çok basit. Ben
Tamam hadi son. 10.
biraz daha ağla.
Hayır ya Arda. Hadi 10.
Kanka bari 8 diye.
10.
Tamam.
Kanka kaç, 5 mi oldu? Gene alacağım ki.
Şimdi ben seni hesaplayacağım.
Tamam abi 5 1. 6 1. 7 1. Evet, devam et.
Tamam, ben onu taşımam.
Kanka 7 1. 8 1.
Bebeğime sen yapsana.
Ben yine... Oğlum 8 bitti zaten.
Hayır, 10 dedim ben.
Ha.
15 çok mu abartı olur?
9 oldu. Tamam 9 2.
Oo, 9 2. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ben onu taşımam Arda.
Hadi gel lan.
Arda ben taşımam. Hayır. Dur.
Ya
Birini durdursam öbürü hareket ediyor.
Biz yol var. Ya ben uzunum Arda'dan. Arda ağlama lütfen.
2 sene sonra görüşürüz.
Heh. 5 sene sonra yakın ki.
2 sene diyor hala.
Ama ben yazın geliyorum.
Hı?
Yazın geliyorum.
Sen zaten yazın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Bu benim.
Bak.
Tamam.
Telefonları alttan alttan atın.
Çok mantıklı lan.
Saçmalamayın.
Evet arkadaşlar.
Bugün üçlü sıçıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Sevgisi duyulur.
Bugün Elçin'le çişe geç kaldık.
Bence giriş video bulmamız gerekiyor ya. Bilmiyorum. Hayır, bu çok klasik.
Ya. Ya kız var. Şeyleri ıslatmışsın. Ya şunu şu.
Şımarık
Ay çok saçma.
Açsana şuraya.
Hayır. Evet ıslak. Islak. Islak. İçine hop diye girmiş.
Gel. Kay yana. Videoyu başlatmayacağım.
Aynen.
Açıyor
Bu arada var.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Go kart'a geldik. Dinleniyorum. Bugün go kart'a geç kalacağız. Bugün go kart'a geç kalacağız.
Öyleli şu anlık. Aslında biz ilk çarşıdaydık. Sonra buraya geldik. Öyleli. Arda'nın aşk hayatını dinledik sürekli.
Benim aşk hayatım yok. Tamam.
Doğru.
Her gün farklı birisi. Tamam özür.
<laughs> Gitti.
Küçük adam.
Küçük kız. Neyse.
Bacakın mı? Ben Ecrin, bu benim go kart'tan önceki halim.
Şurada mı çek? Ben Ersuman, bu Aa, ben Ersuman, bu benim go-kart'tan iki önceki halim. Ben Zülal go-kart'tan
Önceki halim.
Ben Zülal go-kart'tan önceki halim. Yani yapamayacağım.
Direkt video yapamıyorum. <laughs> Hadi olsun.
Şimdi 4K 60'ta çek bari de güzel çıksın.
Ben Arda, bu benim go kart'taki.
2-1.
Ben Arda, bu benim go-kart'tan önceki halim.
Sanırım birinci. <laughs> Aa, beni çekmedin mi?
Arda, ne olursun.
Ben Ecrin, bu benim go kart'tan önceki halim.
Ya ben de biraz zevk alayım ya.
Arda, lütfen. Ama ne olursun benim arkamdan da gel. Ne diyeceğim?
Aynısını.
Tamam ben tur bineceğim.
Ya. Ben Zülal, bu benim go-kart'tan önceki halim.
Oğlum.
Ne olursun.
Aa, biri geliyor sana.
Bu da Esma.
Ben Aysima, bu benim go kart'taki önceki halim.
Bak bir tur git. Sonra arkamda bir tur dur. <laughs> Sonra bir tur git.
Ben şeyden çıkıyorum kameradan.
Sen bana
Zülal iki kere kıvıracaksın. Aşkım sen kamerayı tut, ben senin saçını yapacağım. Al.
Sakın kötü yapma. Travmalarını. Kötü yapma.
Sen dağınık topuz yapsan saçını.
Şey, şöyle yapsam.
Tam yok ya. Size adam adama. Oha, çok güzel gözüküyoruz.
Ecrin, benim saçımı yapar mısın?
Emin misin? Ecrin'den.
Şunu şöyle önde bırakayım mı?
Ecrin kendi güzel yapıyor, bize yapamıyor. Yapmıyor doğrusu.
Size nasıl yapayım?
Alın, ben topuz yaptım bile.
Ama ilk ondan başladım.
Başladın mı?
Tribe girdi.
Ben Arda, bu benim go-kart'tan sonraki halim. Çok basitti, hepsine tur bindirdim.
Yok ben.
Ben Ecrin, bu benim go-kart'tan sonraki halim. Arda'nın ağzını, Arda bizim ağzımıza sıçtı. Tur bindirmek olarak değil.
Ben Hilal, benim go-kart'tan sonraki halim. Şunu taksana.
Ben Aysima, bu benim go-kart'taki sonraki halim.